Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün güvercinlerimin olduğu kümesi temizleyeceğim. Videoda görüşmek üzere. Haydi videoya. Evet arkadaşlar, videomuza geldik. Kazlarımızla bir başlangıç yapalım dedim. Bakın, beni yabancılıyorlar. Sese bak. Tamam, ben size bir şey demedim. İsveçlerimize bakalım. Ne alemdeler. Bunları salsam aslında katlar buralarda mı? Katlar yok. Katlar yok. Gelin gezin biraz hadi. Burada da fisan horozum var arkadaşlar. Hadi gelin. İndim. Yumurtamız var mı bakalım arkadaşlar. Bugün orada bir tane var sanki. Evet. Bir yumurta bulduk. Burada var mı? Yok. Orada yalancı yumurta var. İçeride de yok. Katlarımız oradan ses veriyor. Denizlerimi de salayım artık. Bunlar denizlerim arkadaşlar, bakın. İki horozum var. Bir tanesi trafik kazasında kaybettik. Gitti. Öbürleri tavuklarım, feriklerim. Artık bunlar bir ay sonra falan yumurtaya gelirler herhalde.
Bakın. Denizli periyim. Katlar geldi. Bunlar çıkmıyor. Katlar bunları dövüyor. Onun için bunları kapatayım. Dışarı çıkmak istemediler. Kendileri bilir. Katlarım ne halde bakın arkadaşlar. Tüy döküyor. Kuyruk falan kalmamış. Katlarım sanki savaştan çıkmış gibi bakın. Tüyde. Tavuklarım tüyde arkadaşlar. Bu da videoda öten horozum arkadaşlar. Bakın Denizli. Bu çekiyor. Daha öbür horozum yavaş az az başladı. Astroloplar da gitti. 1+1 onlar. Bakın bakın. Katlarım ne hale gelmiş. Sanki İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış gibi. Tüyde kuyruğunu dökmüş. Yunus Aytaç YouTube kanalı arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Bakın bunların birisi gittiği zaman hepsi aynı yere gidiyor. Koşma. Yola çıkma, yolda araba.
Bir tane vardı arkadaşlar horozum. Onu araba ezmiş. Bırakmış gitmiş. O şekilde. Kazlarım sakinlediler. Gelirken başladılar. Bana geliyorlar, baksana da. Peşimden geliyorlar, peşimden. Güvercinlerimin yanına da girelim. Bugün onlara temizlik günü. Bunlar bayağı bir kirlendi arkadaşlar. Yerlerini değiştirecektim. Yumurtaya yatmış güvercinim. O yüzden değiştiremiyorum. Belki çıkmıştır artık, bilmiyorum da. Burası bayağı bir kirli, bakın. Artık temizlik zamanı geldi. Durun, çıkmayın. Daha sizin çoğunuzu ben uçurmadım hiç. O yüzden evet, çıkmış arkadaşlar, bakın. Yavrumuz çıkmış. Bunu buradan alamadım. Burasını biraz kullanmayacağım. Bu kümesi temizleyip güzel bir bakım yapmam lazım. Farelerden kurtarmam lazım. Çünkü her taraf fare. Küçük küçük. Fazla rahatsız etmeyin. Bakın yavru. Yavru var. Anne rahatsız oldu. Ben bunlara yem vereceğim biraz sonra. Yemlerini vereyim. Artık birazdan bu temizliğe başlarım. Köşe bucak çünkü bayağı bir kirlenmiş, görüyorsunuz. Her taraf. Girmedim bunlara, az güvercinim az diye bayağı bir temizlik yapmadım. Ama her taraf kirlenmiş. Bu yavrular büyüsün. Öbür kümesime alacağım bunları, kafesime. Burasını boşaltacağım, bu kasaları falan komple. Artık her tarafa ilaç mı korum? Kediler dışarıda bekliyor. Kedilerimi açarım burayı. Bir şekilde burayı temizlemem lazım.
Mikrop hayvan. Size göstermiyorum. Şu anda yavrulamış. Yavrular geziyor. Neden böyle oldu anlamadım. Neyse artık burası farelerin yatağı olmuş sanki. Biraz sonra temizleyeceğim şöyle rahatsız etmeden annemizi ve yavrularını. Ondan sonra artık yavrular büyüyünce öbür tarafa alacağız. Başka çaresi yok. O zamana kadar burada duracaklar. Çünkü yer değiştirirsem bu anne bunlara baba bakmaz. Yavrular ölür. Arka tepem orada arkadaşlar, bakın güllülerim. Güvercinlerim de tüyde. Bunlara ben bir yem vereyim. Kapanışı güvercinlerimizle yapalım. Bakın arkadaşlar, ikili karma aşımı aldım. Şırınga ile çekeceğim bu sudan. Hazır suyumuz da var. Bu ikili karmaşayı tavuklarıma, civcivlerime vereceğim. Şifa niyetine. Yani ikinci karmaşalarını da yapmış olacağız. 3 ayda bir yapmış olduğumuz karmaşalar. Bunu kullanıyorum ben, bilmiyorum. Siz ne kullanıyorsunuz? Böyle açtık. Tek elle yapamadığım için arkadaşlar yayını durdurdum. Videomuzu. Bu 2,5'luk şırıngamız olduğu için 2 sefer 5 cc çektim. Böyle böyle karıştıracağız. Ve bu suyumuza ekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın. İsmi bu. İlacımı çektim. 5 litrelik hazır suya kattım arkadaşlar. Bunu çalkalayıp civcivlerime ve tavuklarıma suluklarını aldım. Çünkü önlerinden susamışlardır artık. Onlara vereceğim. Bakın kalmadı artık bunda. Böyle çektim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalını beğenmeyi, videolara yorum yapmayı, like atmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.